Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Suyou oynayacağım. Çok güçlü Suyou hala bence şu anda. Böyle bir amblem seti tercih ettim. Karşının pikleri de şu şekilde olmuş. Araba çekmişler en son, arabayı görmemiştim. Cecilion güçlü aslında. Late'e kalırsa bize biraz sıkıntı çekip çıkartabilir de bizim de faşamız var early için, late için. Daha etkili bence Cecilion'dan ama Cecilion'un def olayı biraz daha ım, efekt yaratıyor maçlarda. Burayı bir alacağım hızlıca. Skill basılı tutarak alırsanız daha hızlı alıyorsunuz bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Smite atmak gibi bir düşüncem yok. Alev atışları da yok zaten. Hızlıca redimize gidelim. E, buradan başlamamın sebebi Turtle o tarafta. O buff'ım bitecek. Tekrar o buff'ım çıksın Turtle çıktığında. Tersteki buff'ım çıkarsa alamam Turtle'a girebileceğim için. E, öyle bir sorun yaratır bana. Dur bakayım kestiler mi? Kesmeleri lazım. Güzel. İyi iyi iyi. İyi takım, sorun yok. Akdeniz'in görüşü var mıdır? Hop güzel. Tahmin etmiştim arabanın ona vuracağını. Rakip jungle çok oynamaz bunlara genelde buralara. Jungle'lar çok oynamıyor almamışlarsa. Emir'cim
Buyur canım benim.
ölür ya.
Biraz zor.
Ölür ölür.
Halledeceksiniz. Hı. Daha iyi oldu böyle. Nasıl ya?
Senin yakalanman kötü oldu biraz ya.
Kötü atladım çünkü ya.
Ya ben de duvardan geçemedim, şaka mı?
Aa, duvarı geçemedim.
Duvara takıldım kanka. Nasıl geçmiyor birinci skillim benim oradan?
Gördüm hocam, gördüm.
Şimdi çocuğu yakaladı.
Yazık oldu.
Onu da kesecek. Anla ki. Sen orada keşke zorlamasaydın o kadar kule altına. Tutamadın ya Cecilion'u, çıkman lazım.
Aynen.
Kanka Turtle'a doğru yanaşsanız keşke. Turtle bir direnci yapacağım. Turtle bozuldu arkadaşlar. Tamam aldım ben. Ben buna döndüm. Güzel güzel. Devam edebiliriz. Nehrin akıntısını aldım biraz hız. Hop çok güzel. Kanka bu red'in de canı çok az. Bu red'in de aldı şu anda. Deneyemiyor muyuz ya? Bunu deneyelim. Ben çıktım. Canım çok az. Kesti faça, çok güzelsin. Kanka çıkmamız lazım. Hop. Dönebildi mi sana? Döndü.
Seni oynayamıyorum ya.
Yakalayamaz.
Moralim bozuldu şu anda.
Sorun yok. Smite'ladım, ölecek muhtemelen. Keser diye düşünüyorum. Kesemedi.
Ölmedi ya.
Anla ki yapacak bir şey yok. <clears throat> Arkadaşlar avantaj game'de Başlatmış olduğum bir çekiliş var.
A D C yemiyorum Blue'una gelmezler inşallah.
Ona katılmayı unutmayın. iki bin beş yüz T L değerinde. Her hafta yapıyorum bu arada. Linkten girerek kayıt olabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Onun dışında videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanala düzenli video atacağım. Dünkü attığım videoda belirtmiştim bunu zaten. Böyle bakalım. Ya bu araba biraz sıkıntı bize. Çarparsa sorun yaratır. Bir de Guinevere'ü var ya, çarptığı alanda direkt ölürüz muhtemelen. Çok dikkatli olmaları lazım bizimkilerin. Saf giren var mı? Yok. Araba çarparsa dediğim gibi Guinevere de atlarsa halimiz biraz yaş. Araba kayıp. Araba çarptı. Devam edin buraya. Ee, burası kötü bayağı bizim için. Nasıl ezildiler orada iki kişiye? Guinevere'e düştüler üç kişi varken orada. Kanka Guinevere'e nasıl öldünüz ikiniz de? Iriteli de kesti. Kaybettik fight'ı. Ben dedim arkayı tutarım hasarları. Guinevere'e ölmüşsünüz ki zaten iki kişi. O kötü olmuş. Saf girseydiniz keşke ya bu maç. Yani. Flash'ta oyun oynatmazlar ki size. Iritel de yatar bu maç çok fazla aşağı. Araba çarptı mı Guinevere çok rahat ulti açacak çünkü. Güzel.
Bravo.
Güzel. Hmm, iyi denemiş. İyisin kanka. Güzel. İyi oldu bu. Şimdi bunun şeyine gireceğim. Bir ormanına gireceğim. Mid'den biraz açmaya çalışın ya.
Ben de geliyorum öyle.
Mid'i açarsınız. Cecilion base'de araba geliyor ama.
Ya öyle diyorsun.
Burada mı keselim diyorsun?
Tomuz de buradaymış.
Tamam. Emir'i görelim. Tamam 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 tamam. Hop. Çok güzel topladık.
Bravo gençler.
Buraya devam edemeyiz kanka. Ulti açtı. Çıkalım.
Biraz fazla hasar yedim ben.
Biraz gelirseniz devam edebiliriz. Tamam. Guinevere muhtemelen Blue'sunu alıyor. Dikkat edin, Blue'dan atlayacaktır. Ben de Blue'uma gideceğim. Emir bir görüştü orayı ya. Kim nerede bir bakalım. Bir görüştü orayı. Alıyor değil mi? Yeni mi alıyor? Tamam.
Aynen.
İlk red'e gitmiş o zaman o. Ben Faşiya midi ittireceğim bir.
Smite'ın attı bu.
Midası, şey Midası patladı, artı flash'ı yok Clint'in. Tamam, çıkacağım ben biraz. Kanka Guinevere nerede ya? Kayıp yine. Arkada.
Ne aşağıya indi. Clint'i kestirdim ama burada.
Şöyle bir vuracağım. Demedik. Midi açalım.
Tam şu mid kuleyi bir zorlayalım ya.
Araba geldi. Çıktım kanka.
Tuttum onu. Kuleyi açarsanız ölmeyeceğim inşallah.
Tamam.
Flash'ımı attım.
Tamam. Bu ölür mü? Yok.
Q'ma iki saniye var, atlayamıyorum.
Tamam, bozdum ben Cecilion'u bir turda.
Tam çok hasar yedi.
Tamam. Guinevere'ü de çıkarttım geriye.
Güzel.
Güzel güzel. Bir umutsuzluk yapacağım. Ondan sonra ikinciye gideceğim.
Kaplumbağa yapabiliriz bak. Gel erken kaplumbağa şey.
Kaplumbağayı yapalım ya.
Lord yapmayalım.
Lord yapamayız. Çok fazla ezemedik rakibi, deflerler zaten bunu çok. Ama bende smite yok ha.
Vallahi bir şeyler deneyeceğiz hocam.
Güzel. Seni öldürdüler mi?
Ya gibi bu da ölsün.
Tamam. Clint'i de tuttum arkada.
Aa, olmadım.
Ölsün ama ya.
Çok iyisiniz oğlum ya.
Abi nasıl çıkıyor Clint buradan?
Enteresan Clint'in oradan çıkışı kanka.
Yapma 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 ölme ölme.
Vallahi öldüm ya. Biraz kötü girdim de tamamlayabilir mi? Irithel tamamlar aslında.
Araba da geliyor arkadan tehlikeli.
Yok. İyisin.
Ama belki kurtarırım dedim, atladım da tekrar geri olacak.
Ölecek Irithel, girmemesi lazım. Çok can çalıyor aslında da. Ya Guinevere'yi yakalar mıyım diye atladım da tutmadım. Şu Cecilion'un W'su çok fazla sıkıntı çıkartıyor bana.
Fark ettim ya.
Çok uzaktan atıyor ya. Safı var aslında. Atlasam bir tur, aynı anda atlasak hasar atarak kesebilirim ben onu. Kaçamaz. Buff'ları döneceğim ben bir tur. Beklemeniz lazım. Ayaz durumumuz nasıl?
Dön abi.
Gatot almış. Par parlak zırh da almışsın. Güzel. Bizim işte split push şeye girecek. Sıkıntıya girecek şu anda. Mesela bot lane'i itemeyeceğiz biz. Araba olduğundan dolayı. Çarpsın araba sana. Çok iyisin. Güzel. Bot lane'in itilmesi lazım. Guinevere'e dikkat etmeniz lazım bir de. Çalıların hepsine girmen lazım Emir.
Sen girdin benim yerime kadar.
Aynen öyle kanka. Umarım o ölür. Çıkacak o adam oradan. Kanka çok komik.
Ben çıkar da.
Cecilion mid çalıdan çıktı. Keşke mid çalıya girseydin ilk. Belliydi orada birisinin olduğu. Tahmin ediyordum. Elim Q'daydı da dodge'layamadım. Kanka adam Lord alıyor olabilir bu arada. Yaklaşın o tarafa doğru. Girer alır bunlar Lord'u. Bak Clint, Guinevere falan. Gatot'u da çarptılar zaten.
Patat olmaz bence.
Atlayın kesin onu, yok kimse arkasında. Çok uzaktı. Geldiler artık. Thamuz şeyi kovalıyor.
Açıkçası arkasından gelenleri bekliyordum.
Paşa'yı kovalıyor.
Kesemez paşayı. Öldü bizim çocuk.
Adam o değil ki kanka. Kesemeyiz biz burayı.
Hmm.
Hasar yok.
Güzel abi.
Görüş hiç yok ya. Irithel ölebilir orada. Emir şu küçük çalıya da baksana Emir. Orada mı? Tamam. Güzel. Geleceğim o tarafa doğru, yaklaşıyorum. Kanka oynamamız lazım burayı güzel bir şekilde.
Burayı aldılar.
Araba çarpacak buraya. Araba çarpacak. Tapa doğru yanaşacağım biraz. Araba çarpmış bu arada.
Bunu alırız.
Araba çarpmış. Devam edin. Devam edin. Devam edin.
Güzel. Hop Gatot güzel girdi. Safını aldı onu.
Hop vurdum bir tane, ölmedi. Tamam Lord'u alalım.
Tamam çok güzel abi. Yeterli oyun.
Lord'u alalım. Irithel'in gelmesi lazım ama.
Aşağıya tutmak lazım.
Gatot gitsin oraya. Gatot niye Lord'a vuruyor da Irithel oraya gidiyor?
Ben Gui'yi bulamıyorum bu arada. Tersten atlayabilir.
Ben de bulamıyorum.
Aynen oradaymış zaten. Bravo size.
Lord bozuldu. Bota hala kimse gitmiyor inatla.
Bozuldu mu?
Bota gitmesi lazımdı Gatot'un. Gatot neden Lord'a vurdu ben anlamadım en başta zaten. Kapatın önünü oradan. Kapat kapat kapat. Burada adam hadi.
Arabayı tuttum. Kral arabayı nerede o?
Çık önüne, çık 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 çık. Tamam iyisiniz. Arabayı tutabiliyor musun bir şekilde? Tuttu.
Tamam, çıktım ben de bir tur geri. İyi bir hasar attık ona.
İyisin hocam.
Devam edebilirim gelirse. Gunyi'ye bakıyorum ya. Şurada olma olasılığı yüksek. Blue'nun orada olma olasılığı yüksek. Mid'in çalıda olabilir kanka. Biz bu split push'a biraz karşılık vermeliyiz ya.
Aynen yukarı gitmeliydik mesela şurayı.
Evet. Araba geliyor. Dikkat. Tamam. Sıkıntılı bir pozisyon.
Kamuzu tutamadım da şansım tuttum.
Gatot boş bir yere atladı.
Aynen.
Tamam. Gatot boş bir yere atladı. Daha düzgün bir yere atlasa fight'ı kazanabilirdik. Güzel.
Kazandık ya zaten, sıkıntı yok.
Kazandık da daha rahat kazanırdık. Arkadakileri de keserdik. Arkaya doğru atlasaydı biraz.
Ha, orası öyle canım.
Kanka biraz redine doğru yaklaşabiliriz. Red'i çıkacak.
Ultim yok ama istersen atlayabilirim. Yakalarım iki kişi.
Ben görürsem atlayacağım burada. Yok. Bota doğru gitmişler ya. Alacağım ben bunu, çıkacağım. Araba buraya çarpabilir.
Nerede bu araba?
Bir olasılık var. Q ile dodge'lamaya çalışacağım.
Hocam ay tutamadım zaten.
Tamam. Ben arabayı dodge'ladım.
Tamam güzel. Bu araba öldü.
Vurdum. Hop. İyisin. Çok iyisin Emir. Güzel.
Eyvallah canım.
Kapatırız bu arada maçı midden. Ben birisini atlasam.
Biraz zor şu an bitirmek de.
Ben birisini atlasam.
Hemen arkandan atlarım sen atlarsan.
Tamam. Bitiremez miyiz diyorsunuz?
Ya denenir. Tutamadım ama ya.
Tamam, öldü bunu orada ya.
Güzel. Bravo.
Kim ayakta? Cecilion oldu. Ben atlayayım mı? Hop tuttum.
Atla bakalım. Çok iyisin abi.
Ölsün ama çok iyisiniz. Güzel bitti.
Kestim.
Güzel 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 güzel. Fena değil, fena değil. İyi maçtı ya. Öldü biraz çok saçma düştünüz bot lane'de de olsun.
Elinize sağlık.
Ben de çok saçma duvardan geçemedim kanka. Gördün değil mi orayı, öldüki yeri?
Gördüm tabii ki.
Geçiyor normalde duvarlardan. Çok kalın da değildi ama ben mi açıyı yanlış attım acaba, dikkat etmeyip anlamadım. Arkadaşlar yüzde yirmi sekiz hasar atmışız. yüzde on dört kule hasarı, yüzde on yedi hasar taklamışız. yüzde seksen T P oranı Emir'in de doksan yediymiş bu arada. Emir M V P almış. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala like atmayı, daha doğrusu video like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.